Merhaba, Abalı Yağ Lezzetlerine hoş geldiniz. Karides ve bezelyeli pirinç salatası yapacağız. Gerekli malzemeler: çeyrek paket jumbo karides, 2 küçük soğan, 1 su bardağı pirinç, yarım çay bardağı pekmez, 250 gram bezelye, dereotu, yarım çay bardağı abalı ayçiçek yağı. Önce wok tavada abalı ayçiçek yağı ve pekmez karışımı hafifçe kızdırılır. Ardından ince ince doğradığınız soğanları karışıma katın. Kabuklarını çıkardığınız karidesleri de tavaya döktükten sonra son olarak bezelyeleri katın ve yumuşayıncaya kadar çevirin. İyice harmanlayın. Abalı ayçiçek yağını tavaya alıp ısıtın. Pirinç ilave edin ve kavurun. 1 su bardağı suyla pirinci pilav kıvamında pişirin. Yağları süzüldükten sonra jumbo karides ve bezelyeyi pirince katın. Dilerseniz üstüne dereotu da ilave edebilirsiniz. Salatanız hazır. Afiyet olsun.